Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin açılması ve misakı milli olacak. Yani milli mücadele hazırlık döneminin son videosundayız sevgili kardeşlerim. Evet, son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin toplanması 12 Ocak 1920 tarihinde arkadaşlar. 1920 yılının başında. Peki son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin toplanması gerektiğine dair daha önce birçok yerde bahsetmiştik. İlk olarak Erzurum'da bahsediliyor. Erzurum Kongresi'nde, ardından Sivas Kongresi'nde yer alıyor ve daha sonra ise Amasya görüşmesinde gündeme gelmişti. Yani 3 yerde gündeme geliyor. Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi ve Amasya görüşmesinde gündeme gelmiştir. Mebusan Meclisi'nin açılması gerektiği ve Mebusan Meclisi'nin açılış hazırlıkları Amasya görüşmesinden sonra başlayacak arkadaşlar. Amasya görüşmesi doğrultusunda yapılacaktır Mebusan Meclisi'nin açılması. Seçimler yapıldı ve açılış hazırlıkları başladı. Peki bu Mebusan Meclisi'nin açılmasını isteyen kimlerdi? 3 taraf var milli mücadelede biliyorsunuz. Temsil heyeti, İstanbul Hükümeti ve İtilaf Devletleri, namı diğer anlaşma devletleri. Üç tarafın üçünün de istediği tek ortak nokta. Milli mücadele tarihinde bu üç farklı tarafın buluştuğu tek nokta arkadaşlar Mebusan Meclisi'nin açılması. Bu nokta ince bir nokta, dikkat edin. Evet, peki ama üçünün de amacı farklı arkadaşlar. Hiçbir zaman bunlar aynı bir araya gelemez kolay kolay. Evet, peki temsil heyeti niye istiyormuş? Milli iradeyi hakim kılmak için, milli iradeyi yönetime yansıtmak için, İstanbul hükümetini denetlemek için. İstanbul hükümetinin amacı ne? Seçimine de olsa biz kazanırız, otoritemizi güçlendirip milli mücadeleyi kontrol altına alırız diyorlar. Onlar da öyle bakıyor olaya. Peki anlaşma devletleri, burası asıl ilginç olan bunların istemesi. Niye istiyorlar? Bir barış taslağı kendi kafalarınca Osmanlı'yı paylaşan güya barış taslağı olan Sevr taslağı gibi barış anlaşması taslağının Mebusan Meclisi onayından geçmesi gerekiyor. Çünkü Osmanlı Anayasası'na göre nedir? Barışa kararı kim verir? Meclis karar verir. Dolayısıyla meclis açılmalı ki onlara göre böyle bir anlaşmayı da meclisin onayından geçirmeleri gerekiyordu arkadaşlar. O yüzden Mebusan Meclisi'nin açılmasına karşı çıkmadılar. Peki hatta istediler. Peki bu meclise Mustafa Kemal nereden milletvekili oldu arkadaşlar? Mebusan Meclisi'ne Mustafa Kemal Erzurum milletvekili oldu, değil mi? Ha, önce şunu söyleyelim. Temsil heyeti İstanbul Hükümeti Anlaşma Devletleri Mebusan Meclisi'nin açılışını istiyordu. Evet.
İstiyordu. Evet. Ve Mustafa Kemal Mebusan Meclisi'ne Erzurum mebusu seçildi. Evet. Erzurum milletvekili seçildi arkadaşlar. Evet ama gitti mi? Hayır, gitmedi. Toplantıya katılmadı. Çünkü gitse tutuklanacaktı. Ve milli mücadele yanlarına, milletvekillerine dedi ki Mustafa Kemal, bak oraya gideceksiniz, orada düzgün durun bak diye dedi, değil mi? Düzgün durun orada bak, doğru dürüst söylenileni yapın dedi. Evet, onlara ne dedi? Müdafaa-i hukuk grubu kurmalarını istedi. Kendisini başkan seçmelerini istedi ve misak-ı milliyi kabul etmelerini istedi. Evet, Mustafa Kemal'in istekleri bunlar. Bu üç şeyi istedi. Peki milletvekilleri gittiler, ne yaptılar arkadaşlar? İstanbul'a gittiler. Tamam abi dediler. Gittiler İstanbul'a. Saltanat yanlılarına da tamam abi dediler. Nutuk'ta Mustafa Kemal bunlara dönekler diyor. Evet, bir anlamda. Evet, milletvekilleri ise Müdafaa-i Hukuk grubu yerine neyi kurdular? Felahı Vatan grubu kurdular. Evet. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ya ne fark eder, ha müdafaa-i hukuk ha felahı vatan diyeceksiniz. Çok şey fark eder gençler, çok şey. Niye? Müdafaa-i hukuk, milletin haklarının müdafası, savunulması. Felah-ı vatan, vatanın kurtuluşu. Hani millet? Bir anda millet devreden çıktı kelime oyunuyla, değil mi? He, saltanatın etkisini gösteriyor işte. Buraya dikkat edin gençler. Evet, Mustafa Kemal'i başkan değil, kimi seçtiler arkadaşlar? Reşat Hikmet Bey'i seçtiler. Evet, Reşat Hikmet Bey'i başkan seçtiler sevgili gençler. Evet. Ve Mustafa Kemal'in amacı başkan seçilmek, Mebusan Meclisi ne de olsa dağılacak diyordu. Ankara'da meclisi açmaya yetkili olacaktı. Ama orada yetkili olarak Hikmet Bey'i seçtiler arkadaşlar. Ve Misak-ı Milli'yi de oy birliği ile kabul ettiler. Osmanlı tarihinde kabul edilen son karar Misak-ı Milli. Bir koca devlet tarihe gömülürken yeni bir Türk devletinin doğuşunun ilanıdır Misak-ı Milli. Evet, işte Osmanlı tarihinde alınan son karar Misak-ı Milli. Ve ne demek Misak-ı Milli, ona bakalım arkadaşlar. Milli ant, kelime anlamı bu. Milli ant, milli yemin, milli söz. Ama biz hangi anlamda kullanıyoruz daha çok? Milli sınırlarımız. Bizim milli yeminimiz milli sınırlarımızdır. Orada kullanıyoruz. Peki misak-ı milli, milli sınırlar içinde vatanın bir bütün olduğunu ve bu bütünlük içerisinde tam bağımsız Türk devleti kurulması gerektiğini, değil mi? Devleti kurulmasını Evet, Türk devleti kurulmasını amaçlayan belgedir. Milli bir belgedir. Misak-ı Milli sevgili gençler. Peki hangi isimle anılıyor aynı zamanda? Peymanı Milli. Evet, bunu biliyor muydunuz? Evet, Peymanı Milli olarak bilinir. Evet, Misak-ı Milli, Peymanı Milli olarak da bilinir. Milli sınırlar olarak da biliniyor. Milli ant anlamına da geliyor arkadaşlar. Peki Misak-ı Milli'de hangi kararlar var? Oy birliğiyle kabul edildiğine göre çok ciddi şeyler olsa gerek. Değil mi? Evet, ne diyor? Mondros imzalandığı gün işgal edilmemiş yerler ayrılmaz bütündür. Vatan bütündür, parçalanamaz. O vatanın sınırı nedir? Mondros imzalandığı gün işgal edilmemiş yerlerin hepsidir. Evet, ne demek oluyor o zaman? Mondros'tan sonraki bütün işgalleri reddediyoruz, kabul etmiyoruz anlamına geliyor. Ve bir başka kararı diyor ki Elviye-i Selase. O ne la? Evet. Elviye-i Selase'de, yani Kars, Ardahan, Batum 3 vilayette gerekirse halk oylaması yapılacaktır diyor. Yani biz buraların halkının Türk olduğuna, Müslüman olduğuna güveniyoruz. O yüzden bunların aleyhimizde karar vermeyeceğini de biliyoruz. Gerekirse de halk oylaması yapalım. Burası da vatan toprağıdır diyoruz. Evet, sonra bir de Batı Trakya için bir karar var. Batı Trakya arkadaşlar, Batı Trakya halkının vereceği karara göre kendi geleceğini belirlemelidir. Aynı şeyi burada da söylüyoruz bakın. Halk oylaması halkının vereceği karara göre kendi geleceğini belirleyecek. Batı Trakya. Bir başka yer Arap coğrafyaları. Evet. Arap coğrafyaları. Arapların yaşadığı coğrafya. Evet. Müslüman Arapların yaşadığı coğrafyalar. Kendi geleceğini kendisi belirlemelidir. He. Bak gene kendi geleceğini. Dikkat edin gençler. Misak-ı Milli'de nereler için halk oylaması gündeme geldi? Sorularda çıkıyor. Nereymiş? 3 yer. Elviye-i Selase, Batı Trakya ve Arap coğrafyaları. Bu 3 yer halk oylamasının gündeme geldiği yerlerdir. Elviye-i Selase'nin de 3 il olduğunu biliyorsunuz. Kars, Ardahan, Batum. Tamam canlarım? Evet. Peki. Sonra Boğazlarla ilgili ne var? Boğazlar işgalden arınırsa ticarete açılabilir diyor. Evet. Güzel. Bir başka karar Osmanlı borçları ve dış borçlar yani. Dış borçlar içinde şöyle deniliyor. Düyun-u Umumiye'yi kaldıralım biz, gerek yok diyor. Uygun şartlarda öderiz diyor. Evet. Dış borçlar uygun şartlarda ödenebilir. Ödenmesi de bağımsızlığa aykırı değildir diyor. Evet. Hatta bağımsızlaştırır bizi, güçlendirir diyor. Evet. Sonra bir de kapitülasyonlarla ilgili var arkadaşlar. Adli, idari, mali gelişmemizi engelleyen Ayrıcalıklar, namı diğer kapitülasyonlar. Değil mi? Gençler, kabul edilemez, kaldırılmalıdır diyoruz. Kapitülasyonlara karşı çıkılıyor. Ve bir de azınlık hakları var arkadaşlar. Azınlık hakları bir başka konu. Komşu ülkelerde Müslümanlara tanınan haklar oranında olacak. O zaman bu nedir? Uluslararası eşitlik ilkesine göre hareket edilmiş demektir arkadaşlar. Evet, peki Misak-ı Milli'de hangi konular varmış canlarım? Hangi konular? 1. Milli sınırlar içinde vatanın bütünlüğü. 2. Elviye-i Selase, Batı Trakya ve Arap coğrafyalarında halk oylaması yapılması. Boğazlar, dış borçlar, kapitülasyonlar ve azınlık haklarıyla ilgili hükümler bulabiliriz arkadaşlar. Bazen sorularda Misak-ı Milli'de hangileri gündeme gelmiştir, gelmemiştir diye çıkıyor. Burada karıştırılan bir konu var, ona dikkat edin. Manda ve himaye kesinlikle gündeme gelmemiştir gençler, bilginiz olsun. Tamam. Peki sonuç ve önemi nedir Misak-ı Milli? Arkadaşlar Misak-ı Milli altın goldür. İtilaflara atılmış bir altın goldür. Şimdi neden onu söyleyeceğiz. Misak-ı Milli, milli sınırlar içinde tam bağımsız Türk devletinin kurulmasıdır. Misak-ı Milli, milli mücadelenin hedeflerinin açıkça ilanıdır. Milli sınırların ilanıdır. Hedeflerin somutlaştırılmasıdır. Artık sınır belli, hedef belli, gerçekleştireceğimiz şeyler belli canlarım. Evet ve milli sınırlar içinde tam bağımsız Türk devleti hedeflenmektedir. Kurulması istenmektedir. İtilaflar ne yaptılar? Buna tepki olarak İstanbul'u işgal edecekler. Ne dedim az önce? İtilaflara atılmış bir altın goldür diyorum. Altın gol nedir futbolda gençler biliyorsunuz değil mi? Altın gol maç uzatmalara gider ve atan kazanır, maçta o dakika biter. Yani maçın sonu beklenmez. Altın gol budur. Atanın kazandığı goldür. Ve işte Misak-ı Milli tam bir altın goldür. Çünkü bu saatten sonra itilaflar ne yaparsa yapsın ancak milli mücadeleyi güçlendirmiştir. Ve kendi ayaklarına sıkmışlardır Mebusan Meclisi'ni kapatarak. Çünkü Sevron'a el atacak meclis bulamayacaklar. Hatta İstanbul'u işgal etmeye kalkmalarından dolayı saltanat yanlıları bile milli mücadeleye destek olacak. Ve milli mücadele daha da güçlenecek. Dolayısıyla maç bitti bitti. Misak-ı Milli ilan edildiği gün maç bitti arkadaşlar. Altın golü attık. Bundan sonra iş bitti. Milli mücadele Allah'ın izniyle kazanıldı. Ve itilaflar bu saatten sonra ne kadar itiraz etse, ne yaparsa yapsın beyhudedir. Evet ve İstanbul'u resmen işgal ettiler. Mebusan Meclisi'ni kapattılar. Bazı milletvekillerini tutukladılar. Malta'ya sürgün ettiler. Ve bazı milletvekilleri de Anadolu'ya kaçarak milli mücadele saflarına katıldı. Bize bu da neyi getirdi? Ankara'da yeni meclisin açılmasını hızlandırdı. Bak milli mücadele için hayırlı bir sonuç hızlandı.
Evet, Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması hızlandı sevgili gençler. İşte Misak-ı Milli bu. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin açılması ve milli sınırlarımız olan, milli mücadelemizin en somut hedefleri olan Misak-ı Milli bu sevgili gençler. Milli mücadele hazırlık dönemi böylece bitmiştir. Hepinize kolay gelsin diyoruz. Teşekkür ediyoruz.